Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte gardrops nasıl kullanılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz abone olabilir, videolarımızı beğenebilir, bizlere destek olabilirsiniz. Hemen detaylı olarak aktarımı gerçekleştirelim. Gardrops uygulaması mobil cihazınız üzerinden rahatlıkla kullanabileceğiniz bir uygulamadır. Bu uygulamayı kolaylıkla kullanmanız kıyafetlerinizi ve aksesuarlarınızı satışa çıkarabilir veya başkalarının satışa çıkardıkları ürünleri satın alabilirsiniz. Gardrops'u hem satış amacıyla hem de alış amacıyla kullanabilirsiniz. Gardrops'u almak ve satmak istediğiniz ürünleri direkt olarak Gardrops'un uygulaması üstünden kontrol edebilir, alış satışları bu şekilde gerçekleştirebilirsiniz. Bu videomuzda gardrops nasıl kullanılır sorusuna yanıt vermeye çalıştık. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.